Hesaplardan hep çıktık ya.
Duvarı delermiş.
Delermiş.
Kardeşim buldu beni sonunda.
Kendimden utanmalıyım gerçekten. Kendimden utandım. Harbiden kendimden utandım. İşte ön yargı abi. Bir de millet de o kadar çok bekliyormuş ki bu içeriği. yüz on üç bin beğenme nedir oğlum? yüz on üç bin, yüz on dört bin de hatta.
Ankara'da RRAENEEYİ buluyorum. Gün on üçe hoş geldiniz. Ben Çağlar. İyi seyirler. E arkadaşlar bugün stajımız bittiği gibi dedik ki ne yapalım, Kent Park veya Cepa'ya gidelim diye bir kavga ettik. Metroya bindik. Tek umudumuz neydi biliyor musunuz? Bugün sekiz otuzda olan Savaş abiyle yayından önce bir yerlerde oturup belki bir şeyler içerler yerler diyeydi. Ve metrodan çıktık. Bu hangi durak yorumlara yazın. Sazak protokolü de selam olsun. kırk derecenin altında yürürken kulaküstü kulaklık kullanmayın. Çünkü şaftınızı kayıyor. Ve Cepa A V M'yi görüyorsunuz. Burada da Kent Park'ı görüyorsunuz. Biz buraya yürüyoruz,
Burada yanlış tercih şimdi. Savaş abi gelmiş. Savaş abiyle beraber alışveriş merkezine gitmem. Buralarda daha haber gitmemiş bak ona. O şu an burada. Daha haber gitmemiş. Bizim izleyici yerimi söylememiş daha.
iniyoruz, trafiği çekiyorum falan filan ve bu çocuk hep yüz metre önden yürüyor. Tanımıyor beni galiba.
Şu arkadaş da bu arada çok saygılı. Bu arada ikisi de pırlanta gibi adamlar. Gerçekten çok saygılı adamlar. Zaten burada yorum olarak da yazdım. Şu an gözükmüyor ama e, gerçekten pırlanta gibi çocuklar. Özel hayata çok güzel saygı duyuyorlar. E, bu içeriği yapıp da cıvıtacak bir sürü aptal saptal gerizekalı çocuk vardır. Zaten öyle bir şey olsaydı müdahale ederdim. Ama baktım saygılı çok düzgün biri, hiç yolunu da açmış olduk. Artık o da buradan ilerler gider. Hakkında hayırlısı.
Neyse indiğimizde bir duyum alıyoruz. Diyorlar ki Mert abi Arsabim A V M taraflarında olabilir. Aceleyle yola çıkıyoruz biz de. Işık hızında A V M'nin etrafına gelip indikten sonra da yürürken ben biriyle göz göze geliyorum ve hiç rahatsızlık vermeden masalarının çevresinde bir yere oturuyorum. Onlara
Nasıl ağzını ağzını oynatıyor. <laughs>
bakmıyorum, taciz etmiyorum. En ufak bir rahatsızlık yok. Burada bir hikaye attım. Instagram'dan bakabilirsiniz. Sansürlediğim içeceğimi içiyorum ve usulca pusuda bekliyorum.
Ya rezil rüsva olduk ya. Bu ne ya?
Evet, burada <laughs> gördüğünüz olay tamamen gerçek ve Mert Yılmaz tamamen yanımda.
Oğlum döndüm arkama. Lan bir baktım orada biri var. İçeceği yudumluyor amına koyayım dedim. Lan sen şey değil misin dedim. Abi benim dedi. <laughs> Ne yapıyorsun la gel dedim. Orada iki sohbet ettik. Ondan sonra dedi ki abi hiç rahatsızlık vermeyeyim. Siz sohbetinizi muhabbetinizi edin. Hiç sıkıntı yok. Kalkarken şey yaparız dedi. Tamam sıkıntı yok kardeş.
Evet arkadaşlar. Azimle sıçan duvarı delermiş.
Delermiş.
Kardeşim buldu beni sonunda. Sıfır kurgu, dediğim gibi yayında da söyledim.
<laughs>
Bulabiliyorsan bul dedim, buldu.
Piç bir de zoom atıyor ya, şey yapıyor diye. Bir de diyor ki, bir de yorumda yazmış demiş ki kız takipçilerinin hiçbir yerine temas etmeyen Mert abi erkek takipçilerini okşuyor diyor.
Bana çok yazdılar, ona sen çekersin şimdi de.
Adamı nasıl?
Ah bulursun beni.
De çekmeyeceğim abi.
Eyvallah. Hadi kendinize iyi bakın.
Bu seriye yıllardır
Bu arada hadi kendinize iyi bakın dedik, sonra bayağı sohbet muhabbet ettik yani.
izlediğim Mert abiyle iyi ki başlamışım. Gerçekten gurur duyuyorum ve bu serideki bana desteğiniz için de
<laughs> Bunu da <laughs> Savaş abi dedi ki Mert de benim bir fotoğrafımı çek bana at dedi. Onu da Reels'e koymuş. <laughs>
hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum. Savaş abiye de Mert abiye de sonsuz teşekkürler. Saygımızı hiçbir zaman birbirimize karşılıklı olarak bozmadık ve sonunda nihai sona erdirebildik.
Adamsın.
Azim.
Adamsın gerçekten. Adam hiçbir şekilde saygısını bozmadan çok güzel bir şekilde şey yaptı. Helal olsun. Yolun açık olsun kardeşim bu arada. Yani buradan artık devam ettin. Artık bir sürü takipçin de oldu. on bin küsür takipçin de oldu. Buradan sonrası artık sende. Artık bakalım takibe de aldık. Devam.